Cep televizyonu ekranlarından herkese merhabalar. Bugün yirmi dokuz Ocak Cumartesi, ben Yasemin Düzdağ. Bugünkü tabelamız elektrik çarpması. Bursa'daki vatandaşlara artan elektrik fiyatlarını sorduk. Kendilerince nasıl önlem aldıklarını ve cep yakan fiyat farkını anlattılar. Gelin haberimizi hep birlikte izleyelim.
Cep T V ekranlarından herkese merhabalar. Bugünkü gündemimiz elektrik zamları. Elektrik zamları vatandaşın cebini ne kadar çarpmış? Gelin hep birlikte öğrenelim. Aralık ayı ve Ocak ayı arasındaki fatura farkınız nasıldı?
Şahsen çok az kullandığım için e, çok aşırı uç fark oluşmadı ama ne yazık ki e, minimal elektrik kullanmak zorunda kaldım. Sırf o yüksek faturaları ödememek için. E, biliyorum ki bir sonraki ay böyle olmayacak çünkü kombide bu kış şartları ağır geçti. Muhtemelen önümüzdeki ay bunun iki katını ödemiş olacağım. E, gelen gelirle giden gelir arasındaki yüksek açığı tahmin edebilirsiniz. Ee, bunu nasıl kompanse edebiliriz hiç bilmiyorum. Sürekli eksi hesaplar ve kredi kartlarına müracaat ediyoruz ama bunun sonu nereye gelecek gerçekten bilmiyorum ama bir yerde patlayacak diye düşünüyorum. Şu an gerçekten önümüzdeki ay çok fazla ödememek adına akşamları çamaşır makinemi, bulaşık makinemi çalıştırmaya özen gösteriyorum. Fırın kullanımımı minimuma indirdim. Hiç kullanmıyorum desem yeridir. Ee, başka ne yapıyorum dersem saçlarımı bile kurutmuyorum artık, doğal kurutuyorum. Ee, yani bu, bunları yapmaya çalışıyorum. Başka ne yapabilirim gerçekten bilmiyorum ama e, bence bu e, kısmı e, hükümetten yana beklemek lazım. Eğer halkı gerçekten düşünüyorlarsa öncelikle alınmaması gereken vergileri tamamıyla düşecekler. E, dar gelirli düşünüyorlarsa hiç almasınlar, onlara destek olsunlar işin açıkçası.
Yok, kullanım aynı kullanım da yani yüz liralık fatura iki yüz on liraya falan geliyor. Yani tasarruf için bir şey yapmıyoruz. Yine aynı şekilde kullanıyoruz. Yani farklı bir şey, kullandığımız şekil yok. Yani olan elektrik, yani odaların lambalarını kullanmadıktan sonra kapatıyoruz yani. Çünkü artık e, aşırı olmaya gelmeye başladı. Hani Ocak ayında iki yüz on lira gelen fatura şu an e, üç yüz yirmi lira falan gelmeye başladı.
Tabii ki oldu. Ee, yüzde elliden fazla artış var. Ee, iki yüz elli lira gibi ödediğim şu anda dört yüz lira falan ödedim en son.
Peki kullanımınızda artış olmuş muydu?
Hayır hayır, hiçbir şekilde olmadı. Aynı, hatta özellikle e, kurutma makinesini çalıştırmadım ki aradaki farkı görebileyim. Yaz aylarında çok çalıştırmıyorum. Kışa doğru daha çok çalıştırıyorum. Aradaki farkı görmek için ekstra hiçbir şey yapmadık yani.
Ama zaten e, reel olmayan TÜFE endeksine de baktığımızda oradaki yüzde otuz altılığın hiçbir şekilde yansıtmadığı bir dönemdeyiz. Yani bu ay daha da çok gelecektir. Henüz bu ayınki yansımadı. Dediğim gibi yani ekstradan tasarruf dersek zaten hep tasarrufluyduk. Yani özellikle yanan bir lambamız yok. E, dikkat ediyoruz ve kurutma makinesini çalıştırmıyorum.
Valla ortalama bin beş yüz T L fark vardı. Ee, çok ciddi bir rakamdı bizim için. Biz de burada salon işletmeciliği yapıyoruz zaten. Salonumuz var. Ee, ortalama bir dört ortaklı bir iş yerimiz var burada. Ee, elektrik ödemeleri olsun, doğalgaz ödemeleri olsun, ee, üst düzey bir fark var yani açıkçası. İnşallah düzeleceğiz diye düşünüyorum. Doların yükselmesi, elektrik, bunların hepsi birbirine sirayet eden şeyler olduğunu düşünüyorum ben. Müşterilerimize de fiyatlarda tabii ki biz Ocak ayında zamlarımızı yeni güncellemesini yaptık. Müşterilerimiz de açıkçası bundan dolayı tabii ki etkileniyor. Herkesin etkilendiği gibi, Türk halkının etkilendiği gibi biz de, müşteriler de, herkes etkileniyor açıkçası. Tasarruf içinde genel olarak hani kullandığımız birçok elektronik malzemelerin yarısını yarı yarıya düşürmüş durumdayız. İçerideki bizim içeride odalarımız var. Bu odaların bir kısmının lambalarını ikiye böldürdük yani. Hani hepsi mesela şimdi yirmi tane lamba yanıyorsa bir odada e, ortalama herhalde dört beş e, tane elektrik şeylerini kıs kısıtladık yani. Vallahi her şey güzel olması için çalışıyoruz. Birazcık sabretmemiz lazım olduğuna inanıyorum. Bu özellikle yaz sezonuna girene kadar herkesin e, sabretmesi gerektiğini düşünüyorum. Ondan sonra yazdan sonra bence güzel şeyler olacak. iki bin yirmi üçe girersek güzel olacak. <laughs> Ondan sonraki şeyler daha güzel olur diye ümit ediyorum yani.
Ya, kullanımımız eksildi aslında. Dikkat etmeye başladık faturalar e, yükselecek diye ama aslında öyle bir şey olmadı. E, büyük artış var tabii ki. Her şeyde olduğu gibi bunda da öyle. Şikayetçiyiz ama yapacak da bir şeyimiz yok. Öyle bekliyoruz sadece. Tabii lambaları daha çok kapatıyoruz. E, bilgisayarlarımızı e, daha kapalı, lüzumsuz yere kapalı tutmaya çalışıyoruz. Aslında elimizden gelen tasarrufu yapıyoruz ama ekstra kış olduğu için, e, doğalgazlar çalıştığı için, kombiler daha çok çalıştığı için faturalarda bir düşüş olacağını zannetmiyorum yani.
Elektrik her gün. Akaryakıta yılda altmış defa zam geliyor. Bunun neyini söyleyeyim ben? Memleket batmış. Yakmadım halde on gün yaktım, üç yüz lira geldi. on gün, on gün. Tam da kısık, en kısık. Her şey artmış. Herkes aynı söyler. Bir tanesi halinden memnun kimse yok. Ben emekli oldum da size şunu söyleyeyim. Yayınlar ister yayınlamayın. Emekli maaşımla yirmi bir tane çeyrek altın alıyordum. Şimdi iki buçuk, iki tane, üç, üç tane, üç buçuk değil, üç tane altın alıyorum. Bu kadar.